Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yay burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. iki aylık sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz yay ise niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Şöyle bir kere daha karıştırayım. Adalet. Haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol. Mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şöyle kameramı da, kameramı da düzelteyim arkadaşlar. Kartları net bir şekilde görebilin. Evet bakalım. Kılıç onlusu ve kupa dörtlüsü. Şimdi sevgili yay burçları, ilişkinizde bir süredir bir kopukluk enerjisi içerisindeyseniz e, burada bir olumsuz sürecin biteceğini, alacağınız bir adımla beraber yeni bir başlangıç enerjileri içerisinde olacağınız görülüyor. Yani burada duygusal olarak kırgın olduğunuz, küs olduğunuz bir kişiden alacağınız bir adım neticesinde bir küslük barışma enerjisi içerisine geçiyor. Şöyle bir kart daha çekelim. Tılsım sekizlisi ve tılsım beşlisi. Son beş ay baskın olmakla beraber beş yıllık bir süreçte olabilir. Şimdi üzerinde çalıştığınız, emek verdiğiniz, ürettiğiniz, yani bir türlü dengeye getiremediğiniz veya istediğiniz noktaya getiremediğiniz bir durum var. Bu borç durumu olabilir. Hani iş süreci, iş arama sürecindesiniz, iş buluyorsunuzdur ama bir türlü sizi yani emeklerinizin karşılığını alabilecek bir iş fırsatı bulamıyorsunuzdur. Bu yüzden de evet çalışıyorum, üretiyorum ama ya bu emeklerimin karşılığı değil. Burada böyle bir sorgulama yaptığınız enerji var. Bu dönemde yeni bir başlangıç için bir e, harekete geçme enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Yani yeni bir iş arama, mevcut işinizden ayrılma gibi. Şöyle şurada bir kart daha çekmek istiyorum dedim ve kart kendine attı. Boğa burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili güçlü birinden alacağınız bir e, fırsatla beraber bir yer değişikliği yapabilirsiniz. Bir iş değişikliği yapabilirsiniz. Aynı zamanda bir diğer enerji ise bir süredir hukuksal bir mücadele içerisindeyseniz, yani bu bir miraslık durum olabilir, bir haksız yere işten çıkarılma neticesinde hakkınızı aramak olabilir, bir alacak verecek meselesi olabilir. Burada bir mücadeleniz var ve bu mücadele için oldukça e, çaba gösterdiğiniz, emek verdiğiniz görülüyor ve bu dönemde de artık bir bitiş, bir sonlanma enerjisi var. Bu süreç sizi oldukça yıpratmış ama Tılsım Kralı diyor ki hak ettiğinizi alacaksınız. Yani buna değdi diyeceğiniz bir enerji var burada. Aynı zamanda kılıç ikilisi, tılsım ikilisi geldi. İki ayrı iş fikri arasında, iki ayrı durum arasında bir süredir karar veremiyor olabilirsiniz. Önceliklerinizi belirleyemiyor olabilirsiniz. Terazi burcu baskın olmakla beraber terazi, ikizler, kova etkili, güçlü, adaletine, ilmine, bilgisine inandığınız bir kişiden manevi bir des- destek alıp bir e, netlik enerjisine geçebilirsiniz. Bir karar verebilirsiniz. Arkadaşlar bugün çok yoğun bir gündü. Sesim ara ara takılabilir. Lütfen kusura bakmayın. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek siz sevgili yay burçları için. Kılıç Prensi, Kılıç Dokuzlusu, Değnek Prensi, Ermiş Kartı ve Yıldız Kartı. Şimdi Eylül ayından bu yana düşündüğünüz bir türlü işin içinden çıkamadığınız bir durum var. Bakar mısınız? Yine bir adalet kartı geldi. Yani sevgili e, yay burçları bu dönem sizin için maddi manevi bütün haksızlıkların biteceği, hakkınız olanı alacağınız, ilahi adaletin tecelli ettiği bir dönem olacak. Yani burada maddi manevi fark etmiyor arkadaşlar. Yaşadığınız haksızlıklarla ilgili hak edişlerinizi alacağınız ve içsel huzuru derinden hissedeceğiniz ilahi adalet sonunda tecelli etti. Kim bana ne yaptıysa aynısını gördü dediğiniz bir süreçten de geçebilirsiniz. Şimdi Eylül ayından bu yana düşündüğünüz, işin içinden çıkamadığınız, uykularınızı kaçıran, sizi oldukça mental anlamda tüketen bir durumla ilgili alacağınız bir haber var. Aslında bu beklediğiniz bir haber arkadaşlar. Gelecek olan haberle beraber o içinizdeki sıkıntı, dert su misali akıp gidecek. Özellikle de on yedi ve on yedi Şubat sonrasında bu haberi alabilirsiniz. Kova burcu baskın olmakla beraber Kova ve e, Ermiş e, yani Başak Burcu etkili bir kişiden de bu süreçte manevi bir destek alabilirsiniz. Yani bu kişi hep yanınızdadır, hep size destek veriyordur e, gibi. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Evet, çok güzel. Tılsım Prensi, Joker kartı, Kılıç Sekizlisi, Ölüm kartı.
Ve değnek kraliçesi, bir kart daha, değnek şövalyesi. Şimdi burada sevgili yay burçları, sizi korkutan bir durum var ilişkinize dair. Yani aramızda üçüncü bir kişim var. Sen bir üçüncü kişi yüzünden mi bana artık soğuk davranıyorsun, bana eskisi gibi ilgi duymuyorsun dediğiniz bir enerji içerisinde olabilirsiniz. Yani karşı taraftaki kişi, niyetinizdeki kişiyi o tamamen kaybetmekten korkuyor olabilirsiniz. Yani bu kişi sizin gözünüzde flörtöz, çapkın enerjilerde bir insan da olabilir. Geçmişte yaşadıklarınızdan dolayı yine aynı şeyleri yaşamaktan korkuyor olabilirsiniz. Bu dönemde bu kişiden alacağınız köklü bir adım var. Yani kişi diyor ki ben artık hatamı farkındayım, almam gereken dersi aldım, ne istediğimin farkındayım ve seninle sıfırdan bir başlangıç yapmak istiyorum dediği bir enerji var. Hatta tılsım asıyla beraber arkadaşlar ilişkinizi bir adım öteye taşıyabilirsiniz. Yani flörtse nişan, söz, nişan, sözse evlilik veya dışarıdan sürekli bir aile müdahalesi alıyorsanız ve ilişkiniz bu yüzden sürekli böyle bir gelgitli, bir bitme noktasına gelip gidiyorsa burada artık dışarıya karşı çizeceğiniz bir sınır da olabilir. Evet, ilişkinizdeki e, sorunlar dengeye geliyor sevgili yay burçları. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Evet, sezgilerinizin baskın olduğu ve biraz daha e, geçmişe tutunup kaldığınız bir enerjide olabilirsiniz. Özellikle de ilk beş hafta içerisinde, yani geçmişte yaşadığınız acılar, üzüntüler, hayal kırıklıkları, pişmanlıklar, işle ilgili, kariyerle ilgili yaptığınız hatalar veya kaçırdığınız fırsatlar her neyse. Kupa beşlisi, kupa kraliçesi diyor ki biraz geçmişteki acılarınızdan beslendiğiniz, kurban psikolojisinde olduğunuz bir süreçten geçebilirsiniz. Toparlanacaksınız diyor ölüm kartı bizlere. Kendinize bazı değişim dönüşümlere gidebilirsiniz. Yani örnek veriyorum, bir niyetim var, onu iyice düşünmeden, araştırmadan harekete geçiyorum ve sonra bu bana bir pişmanlık geliyor. Bu huyumda bir artık e, bırakma, ondan vazgeçme enerjisi içerisinde olacağım. Hatamın farkındayım. Kendimde de bazı durumlarla ilgili değişim, dönüşüm yapmam gerektiğinin farkındayım. Yani burada bir farkındalık, bir uyanış enerjisi var ki e, güzel bir enerji çıktı burada. Sizin hayrınıza, sizin faydanıza olacak bir değişim, dönüşüm enerjisi var. Tılsım altılısıyla beraber özellikle de Boğa burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili güçlü birinden alacağınız bir destek, maddi bir destek var. Bu kişi güçlü arkadaşlar, aynı zamanda size bir hedefiniz için de yardımcı olabilir. Yani eli kolu tabiri caizse uzun bir insandır. Sizin bir hedefiniz vardır ve bu kişi burada hani o networking dediğimiz e, durumla ilgili böyle bir e, size fayda sağlayabilir. Çünkü burada bir başarınızı tamamlıyorsunuz ama bu birinden alacağınız bir destek neticesinde olacak. Yurt dışı bağlantılı olabilir, e, bir yani oraya gitmek, oraya yerleşmek, orada iş yapmak, yurt dışı bağlantılı bir iş kurmak gibi. Şeytan kartı ve tılsıması. Şimdi arkadaşlar bu dönemde e, biraz savurganlık yapabilirsiniz. Bu yüzden de biraz pişmanlık enerjisi yaşayabilirsiniz. Kendinizi maddi olarak biraz zor duruma sokabilirsiniz. Kartlarımız diyor ki harcadığınız her parayı dikkat ederek, düşünerek harcayın. Çünkü bu dönemde biraz e, savurganlık yapabilirsiniz. Bu da size bir pişmanlık enerjisi getirebilir. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.